Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Tarih 25 Mart 2023'ü gösterirken bu videoyu çekip kanalımda paylaşmıştım. Bundan 5 ay önce. Biraz sonra orkidelerin son halini ve saksıya dikimini gerçekleştireceğim. O videoda izleteceğim. Bu şekilde kök bakımını yapmıştım. Şu an elimde olan orkidenin kökü yok denilecek kadar az olduğu için hayatta kalması çok daha zor idi. Ama yine de ben elimden geleni yapmaya kararlıydım. Anne orkidenin üzerinden erken ayrılan yavru orkideleri köklendirmek gerekiyordu. Kök olmadan saksısına dikemezdim. Yeterli kökleri olmadığından köklenmesi için bakımını yapmıştım ve su kültüründe bakmaya karar vermiştim. Su kültürünü nasıl yaptığımı ve nasıl köklendirdiğimi izleyelim. Su kültüründe dikkat etmemiz gereken en önemli husus köklerin suya çok az temas etmesi. Gövde kısmının suya temas etmemesi gerekiyor. Gövde kısmının suya temas etmesi halinde orkidelerin hastalanması ihtimali çok daha yüksektir. Evet, bu şekilde suda bakmayı sürdürmüştüm ve yeterince köklendiğini düşünüyorum. Şimdi yeni videosunu izleyelim. İşte orkidelerin son halleri. Orkideler gelişimlerini sürdürdü. Yeni kökler, yeni yapraklar çıkardı. Tarih 28 Ağustos 2023. Orkidelerin su kültüründe köklenmesi kolay bir süreç değil. Ancak köklenmesi için güzel bir yöntem. Zamanında anne orkidelerden ayrılmış olsa su kültürüne de gerek kalmazdı. 5 ay önce bana ulaşan bu yavru orkideleri birbirinden ayırmak istemiyorum. Az sonra ikisini bir saksıya dikimini gerçekleştireceğim.
Evet, dikimine başlıyorum. Dikim için bu saksıyı tercih ettim. Biliyorsunuz şeffaf saksı olması orkidelerde çok önemli. Orkidenin sulamasını orkidenin köklerine göre yaptığımız için kök durumunu, kök rengini görmemiz gerekiyor. Şimdi orkideleri su kültüründen çıkartıyorum. Şimdi saksıya biraz toprak döküyorum. Burada çürümüş kökler var, onları temizliyorum. İşte böyle. Şimdi toprağın üzerine iki orkideyi de bırakıyorum. Köklerin üzerine toprak dökmeyle devam ediyorum. Bilmeyenler için hatırlatayım, orkide toprakları çam kabuklarından elde edilmektedir. Orkidelerin ilerleyen süreçlerdeki tüm gelişimlerini kanalımda paylaşacağımı söylemek isterim. Evet, dikim işlemim sona erdi. Bir saksıda iki yavru orkide.
Burada kök kısmı gözükmekte. Kök kısmının rengine göre sulamasını yapmalıyız. Yaptığım bakımın sonucunu orkidelerin yeterince köklenmesiyle aldım. Saksıya dikimini gerçekleştirdim. Bundan sonraki aşama orkidenin dal verip çiçeklenmesini sağlamak. Umarım o amaca da ulaşırım. Videonun sonuna geldik. Sorularınız, yorumlarınız, görüşleriniz benim için çok değerli. Sizler de gelişmelerden, yeni bilgi ve videolardan haberdar olabilmek için Orkide Evi isimli kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.